Bir şey eksik, bir şey unuttum. Tabii. Senin için güzel bir makyaj yapmam gerekiyor. Burada bir sürü boyam var. Baksana şunlara. Bence bu pembe farlar tam gereken olacak. Fırçayı aldık. Ve gözlerini boyuyoruz. Vay canına, harika görünüyor. Hmm, belki de biraz parıltı eklemek gerekiyor. Mükemmel oldu. Şimdi ise yemyeşil kalın kirpikler yapıştıralım. Güzel Barbie hazır. Tamam, biraz küpe. Şimdi sana manikür yapacağız. Ah, keşke uzun tırnakları olsaydı. Ama bunu kesinlikle yapabilirim. Vay canına, bu harika. Bunu ödünç alacağım. Şimdi onları biraz kesmemiz ve boyamamız gerekiyor. Göz alıcı pembe kesinlikle sana yakışacak. Vay canına. Gerçekten bir güzellik oldu. Eskisinden bile daha iyi. Sana